Yağmur yağar inceden. Onu ben söyleyemem la, hayatta söyleyemem. Aha Hatred. Ho! İşte budur. Bak bir de Imperial gelecek şimdi, hissettim ha. Vallahi bak önümüzdeki 5 mobda Imperial var arkadaşlar. Hissettim. O yüzden klip almaya hazır olun. 5 mob. Al klip. Klip al. Klip al abi. Ne dedim? Önümüzdeki 5 mobda Imperial var dedim. İkinci mobda Warrior Imperial'ı koyduk. Al klip al. <laughs> Ay maşallah maşallah. Akıyor maşallah.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.